İkimiz birden sevinebiliriz. Göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından, durmadan harcadığım şu gözlerimi al, kurtar. Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla. Bu evleri de. Bunları da göğe bakalım. Alanca durağa şimdi geliriz. Göğe bakalım. İnecek var deriz, otobüs durur, ineriz. Bu karanlık böyle iyi. Afferin Tanrıya. Herkes uyusun, iyi oluyor. Hoşlanıyorum hırsızlar. Polisler, açlar, toklar uyusun, herkes uyusun, bir seni uyutmam, bir de ben uyumam. Herkes yokken biz oluruz, biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz, nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda. Beni bırak göğe bakalım. Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum göğe bakalım. Tuttukça güçleniyor, kalabalık oluyorum. Bu senin eski zaman gözlerin, yalnız gibi, ağaçlar gibi suları ısınsın diye bakıyorum, ısınıyor. Seni aldım bu sunturlu yere getirdim. Sayısız pencerem vardı, bir bir kapattım bana dönesin diye bir bir kapattım. Şimdi otobüs gelir, biner, gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer beğen, başka türlüsü güç. Bir ellerin, bir ellerim yeter, belli elim yetsin. Seni aldım, bana ayırdın. Durma, kendini hatırlat durma kendini hatırlat